Evet arkadaşlar, şimdi sizinle My Little Universe oynuyoruz. Şimdi biz bir uzay gemisindeyken bir inekle karşılaşıyoruz ve gemimiz düşüyor. Du. Sonra bu minik garip adaya iniyoruz. Ve bu adada böyle ağaç toplaya toplaya genişletmeye çalışacağız. De oyun eskiden daha farklıydı. Bir gelişmiş. Grafiğidir. Çok değişmiş. Yani buradan da odunlarımızı şey kütüğe çeviriyorduk. Neyse biz devam edelim. Evet, on beş istiyormuş. Ben kasılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Arada sırada böyle düşmanlar geliyor. Onları kılıçla baltayla dalıyoruz. Şimdi burası on taş istiyor. Taşla da örs yapıyoruz. Buradaki tabelada olduğu gibi. Biraz hastayım, o yüzden aralarda sesim giderse kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Sesim gitmişti, o yüzden videoyu durdurdum. Şimdi az önce yine on beş yirmi falan istiyordu taştan. Onu açmıştım beklerken de. Şimdi gelmişiz. Bakalım ne diyor. Burası için yirmi beş taş, burası içinse yüz elli altın, otuz kereste, yirmi de örs istiyor. Pahalı. Tabi biz yirmi beşliğimizi açalım. Örsümüz daha yok. Parayı da tüccardan falan kazanmamız öyle. Reklam falan banlamayacağım bir kere ben. Neyse, gelmişken şuraya kerestelerini verelim. Bir dakika, ben, bende nasıl bir tane örs var? Hı, doğru, goblin'i vurunca düşmüştü o goblinden. Sıradaki bölümümüzü açtık. Bunları toplanabilir para sanmıştım, ne güzel. Toplayalım. Şimdi kaç tane istiyor? yetmiş beş. Hemen kasarım.
Evet arkadaşlar, ben yanlışlıkla bir şey daha açtım galiba. Şimdi bastık, bakalım neymiş. Hmm, sezon pass. Şimdi birkaç, birkaç tane kereste aldık ama direkt altıdan başlamışız. Evet, altışar altışar gidiyor. İyiymiş. Şimdi bu görevleri yapmak için de bölge açmamız gerekiyor. Uğraştırır ama yine de yapılır. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeyim taş kasmaya. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam edebilirim. Şu goblini keselim bir. Şimdi burayı yetmiş beş taşı açalım. Ben biraz fazla da biriktirmiş olabilirim. Daha doğrusu bu güzel reklam sayesinde. dört yüz elli taş falan veriyordu ya, yanlış hatırlamıyorsam da oyun bayağı gelişmiş. Title pas eklenmiş. Ha, her bir bölge açtığımızda mı geliyor acaba ya? Aa, hayatımda ilk defa bir para sahibi olacağım. Yani o anlamda değil, burada para veriyor. Paralarla da paralar da reklam yerine geçiyor. Yani ya reklam izliyorsunuz. Ne denir ona ya? Hı, ya da bir para veriyorsunuz. kırk altı tane craftlayalım hemen. Acaba bir tanesi gelmesi ne kadar sürüyor? Ne istiyor? otuz beş tane de şey tahta. Tamam, hemen açıyorum ben. Hemen otuz beş tane de tahta kasayım. Evet arkadaşlar, ben iki dakikalığını çok güzel bedava bir bulut veriyor. Bu bulutun özelliği de böyle bir tane alan seçiyoruz. Sonra oraya böyle tak diye şimşek çaktırıyor. Bir de tüccarları açtık. Tüccarlara da taştır falan veriyoruz. Onlar da bize karşılığında para veriyor. Ve Tile Pass'ten de bir şey aldık. Örs falan aldık. Yanlış hatırlamıyorsam taş almış da olabiliriz. Da ben onu aldım. Yeni bir şey daha açmışız. Altta bir yazıyor. Neyse, bulut. Herhalde anlamışsınızdır artık. Bir de uranyum mu o mavi küpse ondan da açmaya başlarız. Madenlere geçince. Amacım benim şeydi. Evet şeydi. Neydi ya benim amacım? Hı, kazma açmaktı da. Neyse, görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni kazmamız hayırlı uğurlu olsun. dört saniye geçsin. Artık iki vuruyor. Yani ne kadar hasar değişmiş. Yani değişmiş biraz. Gelirde bir, bir değişiklik var mı? Yok. O zaman ben kasmaya devam edeyim.